En son deprem 1766'da üretmiş. Her 250 senede bir ortalama deprem üretiyorlar. 1766'nın üzerine 250 sene korsan bugünlere gelirsin. Deprem tekerrür periyotları da dolmuş. Bunun dışında 99'da burada deprem olmuş. 1912'de burada olmuş. İkisinin ortası Marmara Denizi. 1766'dan beri deprem yok. Burası sismik bir boşluk. Jeolojide sismik bir boşluk asla devam edemez. Doldurulmak zorundadır. Burası kırılmak mecburiyetindedir. Bura kırılmış, bura kırılmış, bura kırılmadan kalamaz. Oradaki özellikle hareketler ve enerji orayı muhakkak kırar. Sismik boşluk olduğu için. Etti iki. Üçüncüsü, bu Kuzey Anadolu'nun bir alışkanlığı var. Depremleri doğudan batıya doğru taşıyor. Yani Kuzey Anadolu fayı her nerede bir deprem oluşturmuşsa oranın batısı bir sonraki deprem için hedef haline gelmiştir. En son deprem burada oldu. Oranın batısı işte bura. Nitekim 1939'dan 2023'e kadar giden deprem zinciri hep doğudan batıya doğru ola gelmiştir. Yani bunlar çok basit, doğa da zaten öyle karmaşık olsa bile çok insanı aldatmayan, tekerrür eden olaylar meydana geliyor. Şimdi bunun dışında burada yapılan hesapları, kitapları, tarihi şeyleri söylemeyeyim. Zaten burada Osmanlı tarihi var, Bizans tarihi var. Bütün o tarihi depremleri biliyoruz. Yani özet şöyle söyleyeyim. İstanbul'da kesinlikle 7'den büyük bir deprem olacaktır. Ben bu bütün siyasetçilere de söyledim. Yani İstanbul'u nasıl depreme hazırlarsınız diye. Yani bütün şu anda İstanbul'da aday olan bütün yani iktidar ve muhalefetteki belediye başkanları sağ olsunlar benimle konuştular. Hepsinin emrine amade oldum. Hepsinin de bilgileri bildiğimiz kadar, dağarcığımızda olduğu kadar anlattım. Bana çeşitli teklifler olmasına rağmen ben siyaset üstü kalmak zorundayım. Çünkü sesimi bütün insanlarıma ulaştırmak istiyorum. Göçük altından biz insanları CHP'li, MHP'li, AK Partili diye kurtarmıyoruz. Bütün insanlara benim sesim gitsin, benimsesinler diye hiçbir şekilde siyasete bulaşmadım, bulaşmak da istemiyorum.
İstanbul'u depreme hazırlamada sadece göstermelik olarak veya öyle daha kolay, hoş gözüküyor. Binalar, evler yapacağız böyle renkli renkli binalar. Halk da böyle elini ovuşturuyor, evim olacak, barkım olacakla bunlar doğru değil. Bir İstanbul'u sadece yapı stokuyla asla deprem dirençli yapamazsın. İstanbul'un bakın altyapısını yenileyeceksin. Halkını deprem bilinçli, kültürlü, birikimli yapacaksın. Hele İstanbulluyu deprem güvenli ve bilinçli yapmazsan asla deprem dirençli İstanbul'u yaratamazsın. Belediye başkanı sırtını döndüğü zaman aziz İstanbullular 15 tane kaçak binayı aynı anda bir saniyede çıkarlar. Hele kazarada başka bir yere gidersen bir tatile şuraya buraya 30 tane de kaçak balkon çıkarlar. Bir bakarsın ki bir yer gecekondu olmuş tamamen. O öyle kaçak binalar yapılmış. Yani halk eğer deprem kültürü yoksa bu iş hiçbir şekilde olmaz. Onun için İstanbul'u deprem dirençli yapacağım diyen bu siyasiler halk eğitimine, halkı depremde uyandırmaya, anlatmaya, doğruları göstermeye mecburdurlar. Bu iş öyle 3 gün 5 günle değil. Anaokulundan başlayıp devam edeceksin bu işlere. Altyapı mesela. İstanbul'da muazzam bir şekilde kanalizasyonlar var. İçme suyu var, doğalgaz şebekeleri var, tüneller var, metrolar var, yollar var. Ya bunların deprem dirençli olması lazım. Ne kadar bunlar deprem dayanıklı? Gerçekten bunlar ayakta duracak mı? Bu sokaklar, o sokaklar ne kadar açık kalacak? Hangi caddeler açık kalacak? Bu sokaklar kapandığı zaman itfaiye nasıl girecek? Can kurtaran nasıl girecek? Ölen insanlarımıza nasıl götüreceğiz? Veya göçük altındaki insanlarımızı nasıl koruyacağız? Bunlar önemli konu değil mi? Bunları bırakmışlar işi gücü. Ben 600 tane bina yapacağım, 300 bin bina yapacağım, 200 bin bina yapacağım, orada yapacağım, burada yapacağım. Bak her şey bina. Niye? Müteahhitler de el ovuşturur. Haklı, ben de olsam yaparım. Halen daha depreme hazırlama derken bina yapmayı konuşuyoruz biz. Önemli konular var burada. Bunların bina da çok önemli ama birlikte eşgüdüm halinde, aynı halde yapmak lazım. Evet.
Kanal İstanbul'u nasıl değerlendirirsiniz?
Siyasi olarak asla bakmıyorum. Tamamen bilimsel verilere göre Kanal İstanbul yapılmamalı. İstanbul'un Başının ucunda Demokles'in kılıcı gibi kalır eğer yapılırsa. Sebebi de şu, bugün Küçükçekmece'nin altında, bakın bu lafımı unutmayın, Küçükçekmece'nin altında, onun hemen kuzeyinde o Sarıdere herhalde barajı, o Sazlıdere, onun bulunduğu yerde ve kanalın Marmara'ya açıldığı kıta sahanlığının üzerinde inanılmaz canlı faylar var. Canlı faylarla kesilmiş. Şimdi böyle canlı fayların bulunduğu yerde siz kanal açarsanız olası bir depremde o faylar doğrudan doğruya gelip bu Kumburgaz deprem beklediğiniz faya birleşiyor. Olabilecek bir deprem Sazlıdere Barajı'ndan Marmara Denizi'ne kadar olan bütün kısmı hallaç pamuğu gibi atar, o bölgeyi de deniz basar, orayı da kaybedersiniz. Yani bunun hiç şakası yok ve ben düşünüyorum ki, hatta iddia ediyorum ki hiçbir uluslararası firma o kanalı yapmaya asla girmez.